Ah kalbim, ah kafam, ah gözüm, ah kulağım, ah burnum, ağzım, gözüm. Ay ölüyormuşum lan. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Bed Wars'lara son önce tam gazıyla devam. Bugün bir trollümüz var. Başlıktan da görmüş olduğunuz gibi, başlıktan da anlamış olduğunuz gibi. Bugünkü trollümüz çok güzel olacak arkadaşlar. Efsane bir yere saklanacağız. Rakip bizi bulamayacak. Daha doğrusu görse de yanımıza gelemeyecek. Öyle güzel bir troll. Hadi bakalım, hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu trollere de iki bin like'tan daha üzeri bir like gelirse, iki bin beş yüz like gelirse efsane destek olmuş olursunuz. Bizimki dokuz buçuk yılda mide gidecek. Yoğurdun beni, yoğurdun. Yoğurdun, erittin beni, erittin gerçekten yani, bitirdin ya. Şu yaz sıcağında eridim yani. Tost tost gibi eridim böyle, tost. Tost oldum. At gibi eridim. Şimdi dostlarım, dediğim gibi videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videomuzun şifresi de, heh, yine geldin tuzak mı buldun Eşe abi? Olsun. Yorumlara yazın, yardırın. Heh, gene gelmiş tuzak bulmuş. Emerald'ı ver diyorum, vermiyor. Git diyorum, gitmiyor. Haydi bakalım dostlarım, sevgili kardeşlerim, şifremizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kalpleyeceğim bütün şifreyi yazanları. Tamamdır, dördü olacak şimdi bizimki. Aman bize gidiyorsa gitsin, ne yapayım, bana ne? Emerald'ları almamız lazım. Sen arkamdan mı geliyorsun benim? Gel bakayım gel. Bak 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 bak. İyi, iyi izle bak, iyi izle. İyi izle bak, gördün mü? Boom. Bak tutman lazım onu. Tutman lazım. Tutman lazım. Şöyle yapacaksın bak, gördün mü? Şu şekilde tutman lazım. Yani uyuyorsunuz sevgili takım. Eğer ben bu setsiz halimle o adamı kesersem. Kestim. Tamamdır. Bana ödül verin diyecektim. Hıa. Diamond setimi alıp korumalarımı falan bir basayım. Hah. Hah. Gel lan. Hadi bakalım. Hem aksiyon hem troll. Yapacağım, hepsini bir arada yapacağım arkadaşlar. Şimdi setimizi falan bir alalım biz. Setimizi falan bir alalım. Ondan sonra bir oynayalım. Şöyle bir getir. Tak dedik, bunu böyle aldık. Tak dedik, bunu böyle aldık. Böyle de getirdik. Böyle de yaptık. Kim o ya? Kim kim? Kim bu lan? Kim kim? Kim bu kim? Hadi bakalım dostlarım. Hızlı bir şekilde buradan yan tarafa doğru gitmek istiyorum. Ve güzel güzel oradan rakiplere bir koruma keskinlik ısmarlayacağım. Daha doğrusu kendim ısmarlayacağım. Rakipler tadına bakacak. Dolaylı yoldan ısmarlama challenge. Buradan bir keskinliğimizi basalım. Gel bakayım. Sen buradan bir keskinlik. Koruma üçlere falan da kovalayayım mı? Yani problem değil. Hiç önemli değil. Heh, gel bakayım. Seni şöyle bir alalım. Seni şöyle bir alalım. Aldık. Seni şöyle bunu burada bir alalım. Seni de aldık. Çok güzel. Tamam. Oldu mu? Harika oldu. Geliyoruz buradan toplamaya devam ediyoruz abi. Tamamdır. yirmi tane toplayabilir miyim? Tabii ki de toplarım. Trolümüz şu arkadaşlar. Hemen yukarı çıkıyorsunuz buradan. Ve burada bir tane saklanmalık yer var. Burayı içine giriyorsun. Açıyorsun. Buradan yünü kırıyorsun. İçeriye doğru giriyorsun. Bir kere daha kır yünü. Bir kere daha, bir saniye, dışarı çıkarttı bize. Yünü kırdın. Bir kere daha kırdın.
Camı kır. Heh. İçeri buradan gir. Bunu kır. İçeri giriyorsun bu şekilde. Her zaman bir önündeki yöne, bir önündeki cama. Bu şekilde burada kalıyorsun abi. Efsane bir şekilde seni kimse burada gelip bulamıyor. Ve sen de burada ejderhalara kadar kalabiliyorsun. Peki buradan nasıl çıkacaksın? Dediğim gibi her zaman bir önündeki yöne tıklayarak, bir önündeki cama tıklayarak ve buradan tuzak kapısına tıklayarak çıkabiliyorsun. Bu tuzağı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Koruma üç falan olayım. En azından birazcık dirençli kalırım içeride. Bir kılıcımızı falan bir güzelleştirelim istiyorum. Ee, böyle bir yaptım. Bir diamond kılıcımı da alayım, içeri geçeyim. En azından bir, bir setup'lık iksirim de bulunsun falan. O şekilde bir planım var. beş tane daha e, almamız gerekecek koruma üç için. Haydın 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 haydın. Hoppala şöyle. yirmi oldu, çok iyi. Şimdi koruma üç olup direkt trollümün oraya çıkıyorum arkadaşlar. Bizimkinde elmas kılıç var. Bizimki ne yapar ne eder bilmiyorum ama ben koruma üçümü basıyorum. Artık bundan sonra ben ikiyi basmamış mıyım? <laughs> ikiyi basmamışız lan. Bizim takım da tuzak kuruyor bu arada. Buraya giriyorum abi. Tak dedim, açtım. Yünü kırdım. Camı kırdım. Yünü bir daha kırmayayım. Camı kırayım. Tamamdır. Buradan yünü kırdım. Tamam. İçeri girdim. Şimdi mavi kardeş benim burada name tag'imi görecek. Eğilmeyeceğim. Ama girmeyi bilmediği için buraya giremeyecek. Bizim yeşilin ölmesini istemiyorum. Herif benim name, name tag'imi biliyor. Name tag'imi görüyor. sekiz tane kilim var. Evet, oradan yukarı çıkıyor. Gelecek şimdi yanıma. Ne haber lan? <laughs> Ha, geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar. Ne haber ya? <laughs> Ne oldu? Giremiyor musun buraya? <laughs> Troll yeri, saklanma yeri, bug yeri. Ben buldum. Şaka şaka. Gianko. Gianko buldu. Gianko bana söyledi. Hey hey. Merhabalar. Aha, tek kaldım. Bakalım kaç dakika boyunca dayanabileceğim. Kesebilir miyim lan? Koruma ikiyim oğlum. Nereye kesiyorsun? Koruma üç olsam keserim de. Arkadaşlar inat edip ben burada ejderhalara kadar kalıp şey yapsam mı? Gıcık etsem mi bunları acaba? Lobi çek diyor. Yo, çekmem. Bana ne? Merhabalar. Ateş topu atayım mı lan? Bum. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Ne haber oğlum? Gelemiyorsun değil mi? Gelemezsin. Gelmeyin oğlum, gelmeyin. Ben buranın yeni sahibiyim. Bak, ben şu an bir bakkalım, tamam mı? Ben bir bakkalım, sen de müşterisin. Ben tezgahın arkasındayım, sen önündesin. Tezgahın arkasına e, personel harici giremez. Müşteri giremez kardeşim. Sen oradan parayı uzat, ben de para üstünü vereyim. Maskeni tak da gel. Pandemi dönemindeyiz lan. Hey hey, ne haber lan? Oy. Yarım kalbim gitti lan. Bir an panik oldum. Öcü. <laughs> Buraya gelemezsiniz oğlum, gelemezsiniz.
Hadi git gelme. Git yanıma gelme. Yanıma gelme git. Ender Pearl'le falan deneseniz. Ender Pearl'le falan deneyin iyice güleyim böyle. İki kişi yukarı geliyor. Bak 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 bak. İki kişi yukarı geliyor. Merhabayın. Ay kalbim gitti. Merhaba. Merhabalar sayın beyefendi. Sizi ilk defa görüyorum. Hoş geldiniz mağazamıza. Lütfen yüzde elli indirim reyonuna doğru alabilir miyiz sizi? Tezgahın önünü boşaltın oğlum. <laughs> Ne haber? Ya burası çok gizli bir yer oğlum. Burası benim mekanım. Anlaşıldı mı? Git bakayım şimdi buradan. Hadi. Zaten bak saçının yamuk kesmiş saçını berber. Saçının birazı kaşının üstüne düşmüş, birazı düşmemiş. Bak böyle dağınık kalmış. Neyse bırak dağınık kalsın derler ya öyle. Yakışmış ama yakışmış, güzel olmuş. Bence de Ender Pearl atmış olabilirim. Bir at bakayım, bir tane bakayım. Ay ay Ender Pearl atmışım evet. Yenileme var mı lan? İkinci katta yenileme yok. Heal pool'u boşuna açmışız. Merhabalar sayın beyefendi, at insan. Hoş geldiniz. Acaba koru- korumaları fazla olmadığı zaman ben bunları çıksam kırsam mı kessem mi falan bir şeyler yapsam mı? Hadi ya diyor. Hadi ya mobi çek git artık buradan. İstemiyoruz biz seni. Bak bir sürü emerald var sende. O emerald'ları bana versene. Ha? <laughs> Ya buradayız. Gördün mü? <laughs> Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? İşte geliyor T N T C. İşte geliyor. Ama bak bu çok can götürebilir. O yüzden yapmayın bence. Yapmayın evladım. <laughs> Yapmayın gülüm. Abisinin gülleri. Bakın ben buraya saklandım. Gelmeyin. Oha dört kişi geldiniz. Gidin lan gelmeyin. Yarım kalbim gitti. Ah ah şu an bir koruma dört olsam da bir çıkabilseydim keşke. Yallah direkt çıkardım. Yolo der çıkardım. Aslında yanımda işte bizim moderatör ekip olsaydı. Moderatör ekip biliyorsunuz ki iyi oynar. Onlarla beraber <laughs> cama değiyor, camdan da ben alıyorum. Eee, ne var lan? Ne var lan? Ne var? Troll. Benim işim eğlence ve troll. YouTube içeriklerimiz hep bu şekilde. Hep eğlence, hep troll. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım mı? Videoyu terk edeyim, gideyim. Acaba ben burada yokken ne yaşanacak? Çok merak ediyorum. Hadi görüşürüz, eyvallah, ben gittim. Kendinize iyi bakın. Aslında gitmedim, odadayım da. Telefon şarjdaydı, ona bakıyorum şimdi. Siz takılın orada. <laughs> Giremiyorlar da içeri. Ulan bir girerlerse vallahi yamuluruz ha. Troll, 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 video, video, video. Bu ne kardeşim? Günde üç tane video atıyorum ben kardeşim. Bu nedir? Mükemmel bir troll olduğu için zaten ben yaptım. <laughs> Şaka lan şaka şaka. Rakipler hala mı bulamadı beni? Yavaş yavaş yayından çıkartıyorum. Ne var lan? <laughs> Ne var lan? <laughs> Ha, yazayım mı ben YouTuber olduğumu? YouTuber rankım gözükür şimdi ben yazarsam. Disguise isimdeyim, gizli isimdeyim de. Aha vallahi kılıç. Yey yey, diamondlar geldi. Diamond versene, biraz daha ver, biraz daha ver. sekiz tane daha ver de göstereyim dünyanın kaç bucak olduğunu. Dışarıda çocuklar oyun oynuyor bu arada. Adam bana diamond falan atıyor. Uy! Veriyor <laughs> veriyor. Diamond veriyor lan, çok iyi. Sağ ol sağ ol. Sağ ol sağ ol sağ ol. Yatakların patlamasına dört dakika var. Acaba dört dakika kala ben çıksam? E, yataklar patladıktan sonra çıksam mı acaba? Koruma üçü bassam mı lan? Ah kalbim, ah kafam, ah gözüm, ah kulağım, ah burnum, ağzım, gözüm. Ay ölüyormuşum lan. Düştüm, iyi kötü kurtuldum.
Buraya bunlar geliyormuş. Blok koyulmuyor mu lan buraya? <laughs> Git gelme. Ya oğlum bak. Olmaz olmaz. Yapmayın, ayıp. Erşen abiniz gerçekten bu konularda ah. <laughs> Yapmayın. Bedlerin kırılmasına iki dakika kaldı. Bunu böyle yapayım. Bunu böyle yapayım. Buradan da böyle çıkabilir miyim? Kırdım. Çıkıyor mu? Çıktım. Gel. Gel lan. Gel lan. Gel. Huba. Yes. Aldın mı? Uy. Çok iyi oldu. Koruma üçü de yaptık. Tamamdır. Bunları da böyle alıyoruz. Tamamdır. Çok iyi. Harika oldu. Bunları da böyle al. Bunları da böyle getir. Ateş toplarını da böyle al. Şimdi girebilirim. Koruma üç olduk mu? Olduk abi. Helal bize. Şöyle bir yapalım. Hadi gir oğlum içeriye. Hadi gir gir gir. Gir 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 gir. Heh. Şöyle yap. Böyle yap. Girdik. Tamamdır. Okey. Şimdi buradayız. Koruma üç oldum abi. Ha. Çıktım geldim, koruma üç oldum. Mükemmel oldu. Yatakların patlamasına son beş saniye arkadaşlar. Yataklar gümleyecek. Aa, rakip geliyor. Rakip geliyor. Yok ya da midde. Midde midde. Tüm yataklar gümledi şu anda. Şu anda adam bence görünmezlik işte arkadaşlar. Birazdan ayak izleri. <laughs> Tecrübe koktu. Tecrübe koktu. Tecrübe kokuyor buralar leylalam. Ah, görünmezlik iksiri mi? <laughs> Gözümün önünde içti görünmezliği. Bizim fırında. Bizim fırında, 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 fırında çıktım. Öteki gelmeden öteki geliyor lan. Tüh geldi be. Tüh geldi, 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 gel. Bir saniye geldi. Hop. Sen bir gel bakayım. Sen bir şöyle güle güle, tamamdır. Attık. Seni de şöyle atalım mı? Seni de bir atalım mı? Hop. Kazanayım mı bu oyunu? Bu oyunu da kazanayım ya. Bu oyunu da kazanayım abi. Abi rakiplerden kırk üç elmas falan filan geldi. Bak topla topla malzemeyi topla. kırk üç elmaslar falan filan gelen malzemeye bak abi. Efsane. on bir kille troll yaparken de oyunumuzu kazandık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Efsane bir like atarsanız çok büyük destek olmuş olursunuz. Hadi bakalım. Çok seviyoruz sizi. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.